Değerli izleyenler, PUTİN Sadıkov'u Moskova'da saklıyor. Evet, bir tehlike vardı. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Niye Putin Aliyev'i zorluyor? Sadıkov neden kayıp? Bu konulara açıklık getirelim. Araştırdığımız kaynaklar, ajanslar ve Sadıkov'un bu konuda irdelenmesi çok kısıtlı kaynaklarla gerçekleşiyor. Putin'in yedekte tuttuğu, özellikle Aliyev'in Türkiye ile yakınlaşmasından rahatsız olduğu için özellikle şu karelerle Türkiye'yi de rahatsız eden hareketlere girişmişti. Sadıkov da bir anda ortalıktan kaybolmuş, Karabağ zaferinden sonra Sadıkov biraz olsun hasır altı edilmişti. Ama Rusya öyle değil. Rusya, Karabağ Savaşı'ndaki Azerbaycan ordusunun alnının akıyla çıkması neticesinde, özellikle Azerbaycan'ın Türkiye ile yakınlaşması neticesinde Sadıkov'u daha da bir korumaya aldı. Türkiye'nin kararlı tutumu ortada. Türkiye pes etmiyor, Türkiye vazgeçmiyor ama bir taraftan da özellikle Putin Azerbaycan'ı ne güçlensin istiyor ne de rahat etsin istiyor. Özellikle barış gücü dedikleri istilacıların, evet istilacıların o bölgelere yerleşmesi durumu daha da zora sokuyor. Belirtmek istediğim husus şu. Özellikle Rusya'nın 1. Azerbaycan'a çok yakın markajlı bir bölgede olmak istemesi. Ermenistan'a ve Azerbaycan'a bak bir adım yakınım sana, hiçbir politikama itiraz etme diyecek kadar topraklara ilişmesi. Özellikle Rusya'nın Azerbaycan'ın enerji kaynaklarının olduğu Terter bölgesine yakın Ağdere'den bir operasyon düzenleme ihtimalinin her zaman var olacak olması orada güçlü bir ordunun varlığını artık zorunlu kılıyor. Pakistan'dan alınan silahlar ve gelen silahlarda cabası. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Ukrayna ile Türkiye'nin arasının gelişmesi ve Ukrayna'ya bizim SİHA'lar vermemiz gerçekten onları çok rahatsız etti. Ve onlar da Kafkasya'yı sağlam tutmak istiyorlar. Karadeniz'de Türkiye, evet Rusya'yı zorluyor. Batı'nın desteğini alan Ukrayna, askeri anlamda da Türkiye'den destek alınca çok daha güçlü bir tavır sergiliyor kaybettiği toprakları almak için. Demek istediğim husus şu, Putin'in tek vukuatı değil, her zaman söylüyorum, kardeş Kazakistan'ın da topraklarını ilhak etmek peşinde. İşte bu üzücü bir gelişme, çünkü Rusya'nın yayılmacılığı Sovyet Sosyalist dönemine dönmek özleminden kaynaklanıyor.
Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Türk askeri paradigması Rusya'nın ayarını bozdu. Özellikle Aliyev'e baskı yapıyorlar. Biz bilelim bilmeyelim. Aliyev'e bir şekilde telefonlarla, aracılarla, bakanlar yollayarak baskı yapıyorlar. Hatırlayın Şoygu'nun Karabağ girişini. Bunları hatırlatmamız lazım. Ama Sadıkov bu işin neresinde? Ona da şimdi değinmek lazım. Evet, Şoygu. Şoygu Bakü'ye geliyor ve Bakü'de öyle kabadayı kabadayı pozlar veriyordu. Şoygu'nun aslında Bakü'ye askeri kıyafette gelmesini Putin tembihlemişti. Türklere sopa gösterilmez Putin. Yeter. Sizin gücünüz sivil vatandaşlara sadece ve sadece havadan atışlar yapmak düşer. Siz delikanlıysanız gelin karada çarpışın. Böyle bir gücünüz olmadığı için sadece uçaklarla ateşler ediyorsunuz. Kendinizi avutuyorsunuz. Şoygu kıyafet giymeyi çok seviyor. Askeri kıyafet giymeyi çok ama çok seviyor. Ama Şoygu unutmasın. Azerbaycan'ın şu anda Turan'ın iki güçlü devleti Türkiye ve Pakistan'ın şu anda yakın desteğinde olduğunu unutmasın. Savaşmayı seven milletiz Türk milleti olarak. Ve Rusya'nın son dönemde karada yaşadığı hezimetler, özellikle Afganistan'daki yaşadığı hezimetler unutulmamalı. Havadan ki olaya çözüm buldu mu, Rusya bizim için gerçekten çerez. Çünkü Türkiye'nin nükleer anlamda nasıl bir karşılık vereceği, neler düşündüğü, nasıl bir gücü olduğunu Rusya tahmin edemiyor. Türkiye devlet haklı bütün dünyaya parmak ısırtıyor. Özellikle Suriye'deki savaşta başlayan, Libya'da devam edip Karabağ'da noktalanan yeni savaş doktrinimiz şu anda Rusya'yı tabii ki Azerbaycan'daki yönetimi değiştirme düşüncesini de kenarda tutmaya itiyor. Sadıkov, Aliyev'in yerine ne olursa olsun Rusya'nın, Putin'in tek silahı. Özellikle Azerbaycan bürokrasisinde çok çalışmış bir kişi olarak aslında hain diyoruz biz Sadıkov kültürüne. İşte Sadıkov'un yaptığı bu ödül olarak görülüyor Ruslar tarafında. Kendini güvene almak için Azerbaycan, evet Azerbaycan'ın halkının tepkisini gördüğü için koşar adım, evet önemli bir zinet ve parayla birlikte Rusya'ya kaçtığını söyleyenler hiç de az değil. Ama özellikle Polat Haşimov'un yerini vermesi affedilir gibi değil. Bu konuda artık işin son raddesindeyiz. Özellikle Sadıkov'un yaptıkları bini geçti. Putin tabii ki keyfi yerinde Sadıkov konusunda. Önemli bir partneri var. Ama şuna emin olsun ki kendi askeri yetkilileri dahi Sadıkov'a güvenemezler. Çünkü kendi Genelkurmay Başkanlığı yaptığı yerde o ülkeye ihanet edene herkes her yerde ihanet gözüyle bakar.
İfade etmek istediğim husus şu. Evet, Aliyev zorlu bir dönemden geçiyor. Özellikle Putin'in bir ajanı olarak düşünülen, evet ajanı olarak düşünülen Sadıkov'a özellikle Bulgaristan Devlet Başkanı'nın bakışları her şeyi anlatıyor. Her zaman bu kare hoşuma gider. Belki bir rastlantı karesidir. Belki spontan bir karedir. Öylesine çekilmiş bir karedir. Ama Bulgaristan Devlet Başkanı'nın insan sarrafı olduğu da açıktır. Sadıkov'a bakışları çok anlamlıdır. Sadıkov öyle bir bakıyor ki aynen şunu söylüyor değerli izleyenler. Bulgaristan Cumhurbaşkanı aynen Başbakanı şunu söylüyor. Ne iş oğlum sen? Ne ayaksın? <laughs> Aynen değerli izleyenlerim, lütfen iyi dinleyin. Aynen şunu diyor sanki yüz ifadesinden okuduğum bizim söylemek istediklerimizi Bulgaristan Başbakanı Borisov söylüyor resmen. Ne ayaksın oğlum sen ya? Ne ayaksın oğlum? Türkçe bilmeyen, kendisini Türk hissetmeyen birisi Türkiye devlette evet o kadar yıl nasıl görev yapar? Omuzunda sanki dünyadaki bütün ülkelerin bayrakları var. Neyin mesajını veriyorsun Sadıkov? Neyin mesajını veriyorsun? İşte Bulgaristan Devlet Başkanı Borisov'un o anlamlı bakışları tarihe geçiyor. Ve bunun karşısında evet Sadıkov şebek gibi gülümsüyor. Diye gülümsüyor. Bakın işte değerli izleyenler, bu adam hiçbir zaman Azerbaycan'ın artık Genelkurmay Başkanlığı'na oturamamalıdır. Yargılanmalıdır. Rusya'dan iadesi istenmelidir. Bu gereklidir. Biliyorum Putin çok savunuyor onu, çok koruyor. Ama Sayın Aliyev'in artık kendisinin yerine düşünen ve her zaman Aliyev'in yerine bir baskın olarak gördüğü bu Sadıkov adlı şahsın iadesi için girişim başlatılmalıdır. Artık yeter, artık yeter. Sadıkov'un yaptıkları, Azerbaycan halkına yaptığı haksızlıklar ve ihanetler bir bir ortadan kalkmalıdır. Evet değerli izleyenler, ihanetler zinciri devam eden ve en büyük şanssızlıklarımızdan birisi olan bu Sadıkov'un gelmemesi için Azerbaycan halkının inancı ve azmi yeterlidir. Azerbaycan ordusunun Ermenistan'daki başarısı Sadıkov'u üzmüştür. Ama unutmasın ki artık o koltuğa oturamayacaktır. Türkiye buna izin vermeyecektir. Putin ne yaparsa yapsın, Sayın Aliyev'i devirmek için hangi planları kullanırsa kullansın, Sadıkov'u getirmeyeceğiz. Devlet kademelerinden de yerli Sadıkovlar, Rusçu Sadıkovlar, aynı bunun benzeri türevler derhal deport edilmelidir. Derhal devlet kadrosundan çıkarılmalıdır, uzak edilmelidir. Evet değerli izleyenler, bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.